A T V ekranının başarılı programcısı Esra Erol, geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet'in yüzüncü yılına özel düzenlenen bir festivale konuk olarak katıldı.
Herkese sevgiler, saygılar, iyi pazarlar diliyorum. Hoş geldiniz, teşekkür ederim.
Esra Erol'a yöneltilen ilk soru kariyerindeki istikrarlı başarısının sırrı oldu.
İnsanın hayatında her zaman bir hedef olması gerekiyor. O hedefe ulaşabilmek için yapmanız gereken tek şey sadece hayal kurmak değil. O hedefe ulaşabilmek için çalışmak. O hedefe giden yolların hepsini tırmanmak. Bazen e, o yürüyüşler çok sancılı olabilir. Ama şuna inanın, siz çalışıyorsanız, siz gayret gösteriyorsanız ve sebat ediyorsanız e, o hedefe ulaşmak kaçınılmaz.
Sevilen programcı bulunduğu noktaya adım adım nasıl geldiğini katılımcılarla paylaştı.
E, kamera asistanlığı yaptım, montaja girdim, kurgu, her şeyi mutfağımdan öğrendim. Ve bugün buradayım, işimi yaparken de bilerek yapmanın keyfini yaşıyorum. Başladığım ilk günden bugüne kadar e, kendimle ilgili en sevdiğim şey e, hep aynı Esra'yı koruyabilmek oldu.
Esra Erol hepimize nefes aldıkça umudun hep var olduğunu hatırlatıyor. O sadece bir televizyon programcısı değil, İdris Ali ve Ömer'in annesi, Ali'nin eşi. Kariyer, anne, eş, evlat, kardeş, dost, arkadaş.
Sorular arasında günün anlam ve önemiyle alakalı bir Cumhuriyet kadını olarak kendisini nasıl hissettiği de vardı.
Biz çok şanslı bir millet olduğumuzu düşünüyorum çünkü dünyanın tanıdığı en büyük kahraman Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e sahibiz. Ve onun silah arkadaşlarına yokluk ve sıkıntıyla bir bağımsızlık mücadelesi vermiş o neslin evlatları ve torunları olmak bizim için çok kıymetli. Bize düşen ilkelerimize, değerlerimize, ülkemize, cumhuriyetimize, vatanımıza, toprağımıza ve devletimize sonuna kadar sahip çıkmak.
Esra Erol sohbet sonrası fotoğrafını çekmek isteyen sevenlerinin yoğun sevgi ve ilgisiyle karşılaştı.